Evet, Beytullah Şentürk'le metafizik gerçekleri anlatan YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Buraya da hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi olmaya çalışıyoruz. İnşallah iyi olacağız hocam.
Allah iyilikler versin. Allah iyilikler versin. Dün seans yapmıştık.
Evet.
Seanstan sonra her danışanımıza sorduğumuz gibi, söylediğimiz gibi bir takım etkiler olur. Ne bileyim işte yoklamalar olur ya da biraz bir takım rahatsızlıklar verebilir işte gibi bu tarz durumları söylüyoruz. Eğer herhangi bir etkileşim olmasa zaten sizde bir şey yok demektir. Dünden bu yana neler oldu?
Hocam ilk başta bir rahatlama oldu.
Heh.
Seanstan hemen sonrasında. Akşamleyin vücudumda böyle bir karıncalaşma, böyle hızlı hızlı sanki böyle koşar adımlarla. Boğazımı böyle bir şey sanki sıkıyor, nefes alamadım. Bir gerginlik oluştu üzerimde. Gece zaten uyuyamadım hocam. Rahat değildim yani. Gece hiç rahat olamadım ben.
Bu gece uyuyamadım.
Dün gece uyuyamadım.
Bugün de yola çıkacaksın.
Evet hocam.
İnşallah bu seanstan sonra otobüste uyursun.
İnşallah hocam.
İnşallah uyursun. Siz nasıl oldunuz?
Baş ağrısı oldu.
Evet.
Bir de inanılmaz derece kolumda uyuşma oldu.
Uyuşmalar oldu.
Evet.
Uyuşma zaten musallatın tepkimesi haline geliyor demektir. Yani evet, benim de anladığım kadarıyla zaten sizi izliyorum. <clears throat> Bizler de burada kaldık zaten, komşuyduk.
Evet hocam, komşuyduk.
Dolayısıyla yani bir tepkime var olduğuna inandım ve devam ediyordu. Şimdiki seanstan sonra normale döneceğiz inşallah.
İnşallah hocam.
Zaten buraya gelmeden öncesinde de takip ediyorduk. Dün temel attık, bugün de katlara çıkma zamanımız ama tabii ki daha da takip ediyor olacağız.
İnşaatını bitireceğiz.
Tabii sizlerin de bu videonun vermesinin, bu videoyu çektirmenizin bir anlamı, bir gayesi var. Bizlerin de bu kadar, bu duruma kadar çektik biz. Bizler gibi bu durumda olan insanlar da rahatlıkla gelebilirler.
Kurtulsunlar hocam.
Rahatlıkla gelebilirler. Bir insan kurtarmak, bin insan kurtarmak gibi vesile olmak anlamına geliyor.
Aynen öyle hocam. Biz vesile olalım. Hani gelsinler gerçekten kurtulsunlar.
Peki şimdi sizin hikayenizin konusuna bakarsak çocukluk yaşta rahatsızlandınız, görmeye başladınız.
Evet hocam. Evet.
Ne oldu mesela? Bir böyle yani sizin hikaye aslında nedir? Yani böyle şimdiye kadar yaşadığınız bu durum nedir açıkçası?
Hep korkuyla yaşamak.
Korkuyla yaşamak.
Ondan hocam mesela güncel hayatımda her şeyim ters gidiyordu benim.
Hı hı.
Yani evet hocam onları bulduk.
Büyüleri buldunuz. Musallatı gördün.
Hani hepsini gördüm hocam. Gördüm ama düzelme olmadı. Bulsam hani bir fayda etmedi bulmakta.
Çok gezdiniz, dolaştınız.
Çok hocaya gittim.
Nasıl, burası hoşunuza gitti mi?
Burası güzel.
Güzel mi?
Güzel.
Nasıl, bizlerden memnunsunuz inşallah.
Hocam biz sizi çok seviyoruz.
Estağfurullah, bizler de sizi seviyoruz, sağ olun. Dolayısıyla var olan bir gerçek. Her zaman kendi kanallarımızda da söylüyoruz. Kendi kanalımızda da başka danışanlarımızın videolarında da söylüyoruz.
Metafizik bir gerçektir.
Evet.
Görünmezdir ama inşallah görünmezleri de anlatmak da bir gerçekliktir. Cinler de görünmez ama bazılarına görünebiliyor, yaşayabiliyor. Demek ki musallat da bir gerçek. Her zaman bir musallatı da ve büyüleri de bu kanalda anlatıyoruz. Var olan bir gerçeği anlatıyoruz aslında.
Ay, evet hocam.
İnanmaları ya da bunun gerçek olduğunu göstermek için anlatıyoruz. Doğal bir kanalımız var.
Bir de şöyle bir şey var hocam. Şimdi insanın birilerinin bir şey başına gelmediği sürece inanılmıyor. Nasıl olur falan.
Hı hı.
Böyle bir şey yok. Hani bir sürü,
Tabii sizlere de inanan olmamıştır. Ne diyorsun sen falan, kafandan mı uyduruyorsun değil mi?
aynen öyle hocam. Ama insan okuyunca, araştırdıkça araştırdıkça ne olduğunu anlıyor.
Ama bu da bir gerçek değil mi abla? 24 seneden beri eğer böyle bir şey olmasaydı ben nasıl verecektim bu mesleğe kendimi nasıl verecektim?
Aynen öyle.
Değil mi? Demek ki var da verdik yani.
Yaşanmışlık olmayınca,
Tabii yaşayan var. Çok var hem de. Neler var?
evet. Aslında şöyle bir durum da var hocam. Mesela insanın başına geliyor ama bu benim başıma niye geldi? Bunun hani bir altını araştırmıyor. Hani benim kadere suç buluyor.
Evet.
İsyana düşüyor. Halbuki bir sebep var yani.
İsyana düşmemek lazım. Sonuçta herkes kendi kaderine bağlıdır.
Evet.
Kendi çabasına bağlıdır herkesin kendi kaderi.
Ayette dediği gibi.
Aynen öyle. Şimdi yani bu hikayeden şunu anladık. Siz gurbet yaşar gibi böyle çocukluk yaşta çıktınız.
Aynen öyle çıktım.
Hayatı yaşadınız ve dolayısıyla bu hayatta da başınıza gelmedik kalmadı. Sizinle uğraşanlar oldu.
Evet hocam.
Kayınpederin uğraştı.
Hepsi uğraştılar hocam.
Sizinle büyü anlamında, tazeleme anlamında her şey yapıldı. Aslında çok çok daha şeyler var da biz açıkçası konuşamıyoruz, söyleyemiyoruz. Çok çok daha şey neler yaşadınız da bana anlattınız bir az önce.
Evet.
Ve büyülere maruz kaldın. Yemek yemesen işte karnınız derler ya davul gibi şişiyor. Her zaman böyle oldu.
Aynen öyle.
Doktora gittiniz. Doktorda da herhangi bir netice alamadınız. Ben zaten doktora gidilmesini tavsiye ediyorum. Neden? Çünkü tıp önemlidir.
Aynen öyle hocam.
Yani bugün yani tıbbın göremediğini bizler belki metafizik olarak görebiliyoruz. Ama biz tıbbı göremiyoruz. Tıp konusunda biz ilerlemedik. Yani ben ilerlemedim, ben okumadım. Dolayısıyla biz ama tıbba gidilmesini tavsiye ediyoruz. Ondan sonra bize gelebilirler. Şimdi tıpta herhangi bir şey çıkmadı. Herhangi bir şey yapmadı.
Çıkmadı hocam hiç.
Zaten siz de sağlıkçısınız galiba.
Evet hocam.
Tıpla ilgili yani bende ne var ne yok diye bütün tahlillerinizi yaptırdınız mı?
Hocam hepsine gittim. Hatta bir gün doktorun bir tanesi dedi ki ya ben de bu böyle bir şeyler var diyorum mesela. Hani patoloji sonucuna bakılıyor, yani biyopsi yapılıyor. Diyor ki doktor benden sağlamsın diyor bana.
Hmm.
Yani ben dedim ama nasıl olur diyorum ya benim böyle bir sorunum var. Yok diyor benden sağlamsın, sen niye geldin bu kadar?
Bu şekilde yani. Benim hani doktora hepsine gittim. Bu şişliklerim için gittim. Hiçbir yerimde hiçbir sıkıntım yok çok şükür.
Çok yemek, yani yemek yemeseniz bile karnınız çok çok daha şişiyor.
Çok yemek yiyen aslında birisi değilim ben.
Hı hı.
Ama böyle bir şişlik oluyor. Özellikle sabah kalktığımda falan yüzüm, gözlerim, ellerim, ayaklarım hep şiş kalkıyorum.
Ha, ayaklarınız, gözleriniz. Hı.
Ben mesela yataktan yorgun kalkıyorum. Hatta şöyle bir şey, kalkamıyorum diyebilirim. Çok zorlanıyorum kalkmakta ben.
Allah kolaylık versin. Tabii yaşayan bilir ya.
Amin hocam, hepimize. Aynen.
Gören de var, değil mi? Varlıkları gören var. Ama bazıları da işte görebilir bir musallat oluyor.
Çok şükür.
Bazılarında da görünmeyen bir musallat oluyor. İşte ellerinde oluyor, kollarında olabiliyor, özel hayatına olabiliyor, parasına olabiliyor, kısmetlerine olabiliyor. Dolayısıyla inşallah Rabbim sizi bu tez zamanda şu cuma günün hürmetine sizleri görünür görünmez tüm tehlikelerden, belalardan muhafaza eylesin.
Amin. Bütün ümmeti Muhammed'iyle birlikte.
Bütün ümmeti Muhammed'ini, ümmeti Muhammed'in tüm hastalıklarını inşallah acil şifalar versin Rabbim.
Amin hocam. İnşallah. Amin.
Şimdi o zaman artık ben de duramıyorum. Yani acil bir şekilde diyorum ki şunların yanlarındaki olan şu bazı gördüğüm şeyleri bir alayım da bir seansa geçelim.
Tamam hocam.
Son seansımız, son seanstan sonra da artık kapanış yapmış oluyoruz. Bundan sonra da sizlere büyü yapan ve yaptırmak isteyenlere de Hodri meydan diyoruz. Kılıçları çekiyoruz. Bakalım kimler gelecek, görecek. Kimler gelecek, biz de göreceğiz bakalım.
İnşallah hocam.
Eğer yapabiliyorlarsa yapsınlar. Ben her zaman iddia ettiğim gibi yapabiliyorsa yapsınlar, bir görelim. Şimdi o zaman gözlerimizi kapatalım. Bir küçük bir seansımız var, yapalım. <clears throat> Sahne tarafını tamamen daireye alın. Bedeni temizleyin. Yoklamalara engel olun. Bitirin, bitirin, bitirin. Herhangi bir kalıntı bırakmayın. Tamamen temizleyin. Daireye alın, çembere alın. Alın etrafındaki tamamen alın. Hapse atın. Bismillahirrahmanirrahim. Tamamen bitirin, bitirin. Herhangi bir kalıntı bırakmayın, temizleyin.
Tamam, açabiliriz gözlerimizi. Derin nefes alalım. Bir iki defa yoklama olabilir. Aldık. Şöyle bir derin nefes alalım. Bir anlayalım bakalım. Rahatlama var mı gerçekten? Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz hocam.
Heh? Var mı bir rahatlama?
Var hocam, var. İyiyiz.
Baş ağrın var mı? Devam ediyor mu?
Ya şu an baş ağrısı yok da biraz uyuşma hissettim.
Uyuşma mı hissettin?
Bende de var hocam o.
Gidecek o. Gidecek Allah'ın izniyle. Uyuşma iyi.
Böyle biraz işte rahatsızlaştım böyle ben.
Şu anda halsizleştin değil mi?
Evet.
Bu şeyin, musallatın artık tamamen bitiş ve çıkış anıydı.
Allah razı olsun hocam.
Bitti Allah'ın izniyle. Tamam mı?
Allah razı olsun hocam.
Allah'ın izniyle bitti.
İnşallah Allah
Sağ olun.
Allah'ın izniyle bitti.
razı olsun hocam.
İnşallah Rabbim bir daha göstermesin.
Nasip etmesin.
İnşallah nerede ne kadar problemli olan insanlar varsa aynı böyle büyüye maruz kalmış.
Allah'ım kurtarsın hocam, çok zor.
İnşallah Rabbim onlara da bir an önce yardım etsin.
Amin.
İnşallah diyorum sizin de bahtınız, kısmetiniz, işiniz, gücünüz inşallah hayırlı bir şekilde devam eder.
İnşallah hocam.
Biraz olumsuzluklar var, inşallah düzelir. Sizin de inşallah düşünceleriniz var. Ben buraya geldim ama bunun sonucunda neler olur diye çok ümidiniz var. Ben ümidinizin boşa çıkacağına inanmıyorum.
Boşa çıkmayacak.
İnşallah bir gün buraya Allah'ın izniyle çıkmaz.
Boşa çıkmayacak Allah'ın izniyle hocam.
İnşallah bir gün buraya da tekrar gene yolunuz düştüğünde anlatırsınız neler yaşadınız.
Geleceğim özellikle Allah izin verirse ziyaret için. Ziyaret için geleceğim hocam.
Estağfurullah. Ben teşekkür ediyorum sizlere. Çok geçmiş olsun.
Sağ olun.
Sağ olun hocam.
Ağlama abla, gerek yok. Olsun, boş. Boş. Canını sıkma inşallah. Bizler için dua et. Geçmiş olsun.